Herkese
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kalem atmaca oynuyoruz.
Kalemlerimiz var. Kalemlerimizi hedeflerimize atmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve üç kalemi, üç kalemi hedefe sokan diğerine bu saf sıkılmış limon suyunu içirecek arkadaşlar. Cezamız bu. Biz şimdi başlıyoruz. Cezamızı hemen şöyle köşeye bırakıyorum. Ama Eylül'cüğüm,
Efendim.
taş, kağıt, makasla başlayalım bence.
Kim kazanırsa o var.
Kim kazanırsa o başlar ve mızıkçılık yok değil mi?
Tamam.
Mızıkçılık yapmıyoruz. Oyunun sonunda herkes cezasını yapar.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Al sana makas. O zaman başlıyorum. Ah, çok yakındı.
Ya!
Oha!
Nasıl attın?
Oha, bu ne lan? <laughs> Eylül'cüm, ne oldu, yapamıyorsun galiba.
Heh.
Aha. Hadi be. Bak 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 bak, iyi seyret bak. <laughs> iki sıfır.
Ya atamadım. Atamadım.
Yoksa bu final mi? Finish mi bu? Hadi be. Hadi be.
Ya girmiyor.
Ah. Ho be.
Ama hayır saymam.
Eylül'ü. Tamam, onu sana sayalım. Tamam, hadi devam et. Mızıkçı hemen mızıkçılık yapıyor ya. Ah be. Eylül üç geliyor. Tamam. Ah. Ah, hadi be. Çok yakındı. Bu kalem bitti lan. Hadi. Hadi.
Son kalemimdi benim.
Atıyorum.
At.
Atıyorum.
At.
Mızıkçılık yok. Ah. Ya yanlış bardağa mı attım yine?
Atıyordum.
O limonlu ay limon suyunu sen içeceksin.
Limonata.
Limonata değil, keşke limonata olsaydı. Bu arada bak bu adamlar şimdi limonata sanacak onu. Zehir gibi limonu ha. Keşke sıkarken de videosunu çekseydik.
Tamam, bunu da videonun içinde söyleme.
Niye söylemiyormuşum videonun içinde, inanmayacaklar. Aha içindeki de çıkarttı.
Çıktı! Ya, ya. Ama ya.
<laughs> Çok iyisin ya. Çok iyisin Eylül ya.
Ya ama ya.
Hazır mısın? Üç geliyor. Üç, hadi çok yakın. Hadi be. Ne kadar uzadı bu oyun. At at. Teşekkürler bayan editör. Hadi be. Hadi. Oha, benimki de çıktı. Hayır. Benimki de içinden çıktı. Ama bu oyun böyle olmaması lazımdı. Hadi.
Ama bir giriş.
Abi. Abi. Oha. Uy. Uy. Neler oluyor?
Tamam, ben ben servetimi aldım.
Uy. Atamıyorum. Uy. Hadi be. Abi içinden çıkıyor.
At.
Nerede kalemim kalmadı editör?
Al.
Bayan editör kalem. Thank you. Dur.
At. Ya.
<laughs> Tamam be. Ben de mi sıra?
Evet.
Ha ha. O zaman bu da bu da bizim bütün izleyenlerimiz için geliyor Eylül. Oğlum ya. Bu zaten girmez ki onun içine. Abi o girse var ya bardağa kadar yemin ediyorum ha.
Kale.
Oha, dibine dibine attım lan. Dur şu sivri tarafına atayım. Hadi.
Değil ama.
Sana ben şiirler, yaslar büyüttüm. Sana ben gözümde düşler büyüttüm.
Ver ver. İlk önce bir yudum alacağım sonra.
Sana ben envai düşler büyüttüm. Söyleyemedim. Bayan editör Eylül'e yaklaşabilir misiniz bir tık?
Ya.
Bir tık yaklaştırabilir miyiz onu Eylül'e? Bir dakika, bir dakika babasının güzeli.
Bir dakika babasının prensesi. Bir dakika bekle, bekle. Editörden onay gelsin öyle. Evet Eylül'cüğüm, tadımını yapabilirsin. İç iç iç, ne o bir yudum? Hayır. <laughs> Biraz daha iç. Gel gel. O zaman <laughs> çok güzelsin. <laughs> Tamam gel kapanış yapalım. Arkadaşlar oyunu ben kazandım. Yani Eylül birazcık hile yaptı sanki ama içti de az içti. Ama neyse, bu ve bunun gibi eğlenceli videolarımızın devamı gelecek. Eylülcüğüm. Eylülcüğüm.
Like atın.
Abone olun. <laughs>